Mutfağıma hoş geldiniz. Güzel bir hamburger için olmazsa olmaz karamelize soğan ve domates sos yapacağız. Öncelikle karamelize soğan için malzemeler: iki adet büyük boy kuru soğan, iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı elma sirkesi, bir tutam tuz, bir tutam karabiber. Domates sos için malzemeler: bir su bardağı konserve domates ya da bir su bardağı kadar da taze domates rendeleyip bardağa alabilirsiniz. Kekik, karabiber, iki yemek kaşığı da ketçap kullanacağız. Öncelikle karamelize soğan için soğanlarımızı piyazlık yarım ay şeklinde doğramaya başlayalım. Soğanlarımızı tavamıza alalım. Üzerine iki yemek kaşığı kadar zeytinyağımız vardı. Onu ilave edeceğiz. iki yemek kaşığı zeytinyağını döktük. Ve şimdi üç dört dakika bunu soteleyelim. Soğan renk almaya başladı. Ve şu an karamelize soğanımız oldu. Şimdi ocaktan alıp domates sosu hazırlamaya başlayabiliriz. Domates sosu için tenceremizi tekrar ocağımıza alalım. İçerisine bir su bardağı domates sosumuzu dökelim. Yazdan hazırladığımız konservelerden olan domates sos. Bir çay kaşığı dolusu kadar kekik ekledim ve bir tutam karabiber ekledim içerisine. Domates sosu da tuz olduğu için onu eklemiyorum. Siz isterseniz normal domates kullanacaksak üzerine bir tutam da tuz ilavesi yapabilirsiniz. Şimdi bunu blenderdan geçireceğiz ve kaynadıktan sonra ketçabını ekleyip domates sosumuzu hazır kıvama getireceğiz. Domatesimizi blenderdan geçirdik. Şimdi güzelce kaynatacağız ve yavaş yavaş karıştıralım. Sosumuz fokurdamaya başladı. Fokurdamaya başladıktan dört beş dakika sonra ocaktan alıp içerisine ketçabını ekleyip karıştıracağız. Domates sosumuz dört beş dakika kaynadı ve şimdi ocaktan alıp ketçabını ekleyebiliriz. Tenceremizi ocaktan aldık. İçerisine iki yemek kaşığı dolusu ketçabımızı ekleyip karıştıracağız.
Domates sosumuz ve karamelize soğanımız hazır şu an. Karamelize soğan ve domates sosumuz hazır. Deneyeceklere afiyet olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.